Merhaba shiftdelete.net izleyenleri. Bugün Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyiz. Yanımızda VR teknolojisi kullanılarak hazırlanan Defrost filminin yönetmeni Randal Kleiser bulunuyor. Kendisine film detayları ve VR teknolojisi hakkındaki düşünceleri için bazı sorularımız olacak. Yapımda VR teknolojisinin kullanılması konusunda nereden ilham aldığınızı öğrenebilir miyiz?
My brother is a visual effects supervisor, and he always shows me the cutting edge stuff.
Kardeşim görsel efekt uzmanıdır. Her yeni çıkan teknolojiyi onun sayesinde tanıyabiliyorum.
So about 3 years ago, he showed me the Oculus Rift, and I got very excited and wanted to find a way to do it with actors.
Beni yaklaşık 3 yıl önce Oculus Rift teknolojisiyle tanıştırdı ve maceramın ilham kaynağı bu oldu.
360 derece bir görüntü alırken set çalışanlarının ve ekipmanların görünmemesini nasıl sağladınız?
How do you solve the problem of while you are shooting that 360? It's very challenging to shoot in VR because you have to have the crew hidden and all the lights have to be practical.
Zaten işin en zorlu kısmı ışıkları, set çalışanlarını, ekipmanları saklamak oldu. Biz daha çok mobil ışıklar kullanmaya çalıştık.
You can't have movie lights.
Aslında bir yandan 360 derece kayıt alındığı için yönetmenin de sette olmaması gerekiyordu.
And also the director can't be there. I found a way to solve that by casting myself as a character, and that way I could watch the actors.
Bunu da şu şekilde çözdük. Yönetmen olarak oyuncuların arasına katıldım, oyunculardan biri oldum ve projeyi bu şekilde yönettim.
So Randall, do you think that in the upcoming years, the VR technology will be experienced just like the IMAX or the 3D cinema?
VR teknolojisinin önümüzdeki yıllarda günümüzdeki IMAX teknolojisi gibi yaygınlaşıp herkes tarafından ulaşılabilir halde olacağını düşünüyor musunuz?
I mean, will
Aslında bakarsanız VR teknolojisi sinemalarda kullanılmaya başlandı.
I think there is already one theater in Amsterdam that is showing VR, and we have, the last couple of days we've been over there to experiment with it and see how it would work.
Amsterdam'da VR kullanılarak gösterim yapılan bir sinema var ve bunun üzerine devamlı olarak deneyler yapılıyor. Günümüzde sadece VR filmlerin gösterimi için yapılan seanslarda mevcut. Biz de İsviçre'de bir gösterim yaptık ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte VR'ın sinemalarda sıklıkla kullanılacağını düşünüyorum.
But I think, yes, there will be group experiences, and we also did one in Switzerland last week.
5 dakikalık kısa filmin VR hali çekimi toplamda ne kadar sürdü? VR kullanmadan çekilseydi daha mı kısa olurdu?
Film 5 dakikalık kısa film ama aslında 12 parçalık, yani toplamda 60 dakikalık bir filmin ilk bölümü.
Well, Defrost is a series of films, so they're all 5 minutes long because people seem to only like to watch VR right now for about 5 minutes.
Bu anlamda baktığımızda aslında filmin geneli uzun metrajlı bir film olarak düşünülebilir. Ama tabii ki şu anlık bunları 5 dakikalık kısa bölümler halinde yayınlıyoruz.
But when you add them all up, the whole show is about 60 minutes long.
Çünkü günümüz teknolojisinin de bir takım limitleri var.